Beyler gördüğünüz gibi <laughs> adam bukta kaldı.
Ne yapacağım? Götünün sapını çıkaracağım. <laughs>
<laughs> Abi çok fena ya. <laughs> Şebeğe çevirdik Ghost'u ya. Gel küçük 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 Gel küçük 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 küçük.
Adam mutlu görenler kanka, biz yapıp kaçalım.
Ne vuruyorsun kız? Sızlanma. <laughs> Dur helleyim şu yanında.
Ne oluyor lan?
Oh.
Oğlum açamıyorum, ne yapayım?
İyileştirme yarışı yapıyoruz. Bakalım kim daha çabuk iyileşecek. Evet, ben iyileştirdim.
<laughs> Adam mutlu baktım ya lan.
<laughs>
<laughs> Ulan nereden getirdim adamı buraya? Ne uyuz olmuştu bana.
Harbiden ha. Vur. Vursana. Ne oldu? Yemiyor mu? Oha. <laughs> Oğlum adam bak şeyi çekecek, fişi çekecek.
Dur kıracağım tamam.
<laughs> Oğlum adam.
<laughs>
<laughs>
Bakayım.
Bana gel lan. Oğlum çok iyi ya.
İyileşti kanka, boş ver. Ben bütün bukları kırayım abi.
Ne oldu? Yemiyor mu? <laughs> Ben jeneratör yapacağım ya.
<laughs> Gidin takılın etrafta ya. Gidin jeneratör yapın abi. Hatta gel sizler bana takılın, bütün jeneratörü yapalım sen.
Aynen.
Neredesin?
Aynı yere gel. Aynı yere gel.
Neredesin oğlum ben? Ha.
Hadi. <laughs> Ya hadi hadi gidelim yapalım ya. Şş, Ghost akıllı ol, dur burada. Gel.
Ne kanka?
Gel hadi.
Geliyorum.
Bak oğlum burada duruyorsun, tamam mı?
Ne?
Biz jeneratör yapıp geliyoruz, tamam mı Ghost? Seninle konuşma, Ghost'la konuşalım gel.
Bunlar takılsın bak. Gidelim jeneratör. Biz yine puan alırız gel. Bu çekse bile sıkıntı yok. Oğlum jeneratör nerede lan?
Şurada var bir tane.
Burada gel.
Gel kanka. Jeneratör daha yapalım. Baya baya puan alalım. Gel gel. Bak sana bir bug göstereceğim kanka, gel.
Bunlar hep taktik.
Aynen. Bak. Bak görüyor musun? Şuradan şuradan.
O nasıl çıktı lan oradan?
Şuradan. Zorla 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 zorla.
Ha.
Anladın mı? Koşa koşa daha rahat çıkarsın. Anladın mı?
Anladım.
Killer da koşar ama dikkatli ol.
Gel şunu da yapalım.
Efendim? Bak ya bir bağırdım az önce. Killer orada kaldı.
<laughs>
Ya ben bana sövüyordum şu an. Ama o da puan aldı.
Yapacak bir şey yok. Gel şuradan kaçalım. Hemen kaçalım da bitsin ya.
Kapıları açalım. Sen git kapıyı aç hatta.
Aynen sana, aynen.
Sen git diğer kapıyı aç, ben geleceğim senin yanına. Al.
Doğu diğer kapı neredeydi ya?
Puanını al da ne olur ne olur ne olmaz. Aa, jeneratör var burada. <laughs> Adam burada kaldı ya.
<laughs>
Adama gidelim, yazık. Kaçma sizler, biz gidelim. Bu kadar finish verir mi acaba?
Evet beyler. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.